Ben her sene geliyordum ama bu sene daha da güzel olmuş. Zaten kitap okumayı seviyorum, şu anda eğleniyorum.
Bence yeterli, kitap çeşitli olsun, alan olsun, gayet yeterli, etkinlikleri falan bence gayet güzel. İmza etkinlikleri olsun, gayet güzel.
Fuar güzel. Dün gelemedik, bugün geldik. Kitap aldık. Çocuklarımı aldım, kızımı aldım.
Değirmendere'den geldim buraya. Hem hanımımın istedikleri kitapları aldım, hem kendi istediğim kitapları aldım. Canan Karatay, Rıfat Ilgaz, daha bir sürü kitap aldım.
Güzel geçiyor. Böyle kitaplar falan aldım Cadılar Bayramı'nda. Eğleniyorum, sevdim burayı.
İşte oğlumuzu getirdik. O kitap sevmeyi alıştırmaya çalışıyoruz. Kitap okuma alışkanlığını. Güzel, eğleniyoruz, geziyoruz.
Ben zaten kitapları canım gibi çok seviyorum. Benim için çok güzel bir yer ve bu fuarların her zaman olmasını diliyorum. Ayrıca burası bayağı bir geniş ve Instagram sayfasında gördüğüm üzerine Türkiye'nin en büyük kitap fuarıymış. Böyle çocukların böyle büyük bir kitapla buluşması çok güzel.